Merhaba, bugün Diş Hekimliği Fakültesi Ortodonti Anabilim Dalı'ndan doktor öğretim üyesi Pelin Acar Ulutaş ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler.
Hocam, ortodonti doktora programını yazmak isteyen öğrencilerimize program içeriğiyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii. Öncelikle ben programımızın amacından bahsetmek istiyorum. E, ortodonti doktora programının amacı e, diş diziliminde, e, oklüzyonda, çenelerin iskeletsel bozukluklarında, işte temporomandibular eklem, kas iskelet sisteminde bozukluğu olan hastaların teşhisi, tedavisi e, ile ilgili bilgi, beceri e, ve e, davranış profiline sahip e, yetkin birer klinisyen, e, bunun yanı sıra yaşam boyu öğrenme e, kavramını benimseyecek ve güncel literatürü takip ederek kendisini geliştirebilecek e, akademisyenler yetiştirmektir. E, bunun yanı sıra bunu sağlayabilmek için müfredat oluşturmaktayız ve müfredatın yarısı klinik e, uygulamalar, yarısı hem temel bilimler hem de e, ortodonti e, alanındaki klinik bilgileri içeren e, derslerden oluşmaktadır. E, ve ortodonti doktora programındaki öğrencilerimizin ilk dört e, döneminde bunları başarıyla tamamlanması beklemek, beklenmektedir.
Peki hocam, biraz da programın yapısından bahsedebilir misiniz?
Tabii. E, bilindiği üzere e, öncelikle adayların diş hekimliği fakültesi mezunu olması gerekiyor. E, ve programımız e, Türkçe bir program. E, dolayısıyla e, yabancı uyruklu e, öğrencilerimiz bu programa başvurmak isterlerse C bir düzeyinde e, Türkçe bilgi düzeyine sahip olmaları gerekiyor. E, bunun dışında başvuracak adaylarımızın e, A L E S'ten sayısal pro, e, puan türünde elli beş üzeri e, puan almaları gerekiyor. Yine Ö S Y M'nin yapmış olduğu İngilizce sınavlarından veya uluslararası geçerli olan TOEFL gibi İngilizce sınavlarından belli bir puan elde etmeleri gerekiyor. Bununla ilgili detaylı bilgi yine enstitüden alabilirler. Bunlar başvurmak için geçerli olan kriterler. Bir de bunun yanı sıra bizim kendi yaptığımız sınavlar var. Enstitümüz belli bir sınav tarihi belirliyor. Biz bu sınav gününde adayları hem çoktan seçmeli ortodonti alanıyla ilgili bir test sınavına tabi tutuyoruz. Yine tel bükümünün gerçekleştirildiği bir pratik sınav ve yine tabii mülakata tabi tutuluyor öğrencilerimiz. Bunun yanı sıra tabii ki de lisans boyunca baş, elde etmiş oldukları akademik başarıları, performansları da göz önüne bulunduruluyor kriter olarak. Bunlar öğrencilerimizin kabul edilme sürecindeki gerçekleşecek bunlar. Eğitimimize geldiğimiz zaman biz Bakırköy yerleşkesinde Sağlık kampüsünde e, hizmet veriyoruz. Hem klinik olarak hem de e, akademik e, görevimizi burada gerçekleştiriyoruz. E, öğrencilerimizin tam zamanlı, yani sabah dokuz akşam beş şeklinde eğitimlerine e, devam etmelerini istiyoruz. Mutlak devam e, zorunluluğu var e, programımızın. Bu bizim için çok önemli. Bunun dışında dediğim gibi ilk dört dönemde, sömestrde akademik çalışmalarını, yani derslerini hem pratik hem teorik derslerini başarılıyla tamamlayan öğrencilerimiz teorik ve yani yazılı ve sözlü olmak üzere bir yeterlilik sınavına giriyorlar. Yeterlilik sınavında başarılı olmaları takdirde tez aşamasına giriyorlar ve tez danışmanlarıyla birlikte tez çalışmalarını sürdürüyorlar.
Peki, Ortodonti Doktora programına kayıt olarak aramıza katılan öğrencilerimizin bu programdan kazanımları neler olacaktır?
E, bu programdan mezun olan doktorlar e, çoğunlukla yükseköğretim kurumlarında akademisyen olarak çalışabiliyorlar. Akademik olarak kariyerlerine devam etmek istiyorlarsa yardım doçent, devam, işte şu an doktora öğretim üyesi, sonrasında doçent ve profesörlüğe kadar yükselebiliyorlar. Ya da özel veya devlet kuruluşlarında e, diş hekimi olarak çalışabiliyorlar, alanlarında e, mesleklerini icra edebiliyorlar. E, bunun dışında tabii e, program biliyorsunuz Sayın Korkmaz hocamız, İlhan hocamız gibi hem klinik hem de akademik çalışmaları ülkemizin önde gelen e, akademisyenlerinden. E, dolayısıyla bu kadroyla birlikte e, hem e, akademik güncel tedavi yaklaşımlarını takip edip e, bunları kliniklerimizde uyguluyoruz. E, ve yine dediğimiz gibi en başta programın amaçlarından da biriydi. Kendisini geliştiren e, bir e, akademisyen yetiştirmeyi planlıyoruz, hedefliyoruz ve bu vizyonu da öğrencilerimizin kazanacağına inanıyoruz. <laughs>
Son olarak Ortodonti Doktora Programı ile Altınbaş Üniversitesi'nin sunduğu farklılıklar nelerdir? Diğer üniversitelerden ayıran özellikler olarak neler söyleyebilirsiniz?
Biz neler sunuyoruz şimdi? <laughs> Evet, zaten bahsettiğim gibi akademik kadroyu inceledikleri zaman gerçekten çok güçlü bir akademik kadroya sahibiz. Aynı zamanda şu an ortodonti camiasında yükselen bir trend olan eklem öncelikli tedavi prensibi, tedavi felsefesiyle hastalarımızı tanı ve tedavi protokollerini gerçekleştiriyoruz. Ve Sayın Korkmaz hocamız da uluslararası anlamda da Türkiye'de de bu alanda zaten eğitmen görevinde. E, tabii öyle bir hocadan e, bunu <laughs> direkt e, ağızdan dinlemek ve öğrenmek e, çok büyük bir şans bence. E, bunun yanı sıra kliniğimizde dudak damak yarıkları, ortognatik cerrahi, maksilofasiyal deformiteler gibi ileri ortodontik tedavileri öğrenme şansına sahipler. E, ve araştırma imkanları, e, tez çalışmalarında proje imkanları sağlamaya çalışıyoruz öğrencilerimize. <laughs> Bu şekilde ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler hocam verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun.